Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl e, TikTok takipçi hilesi yapabilirsiniz onu göstereceğim. İlk başta Shadow Media nokta com web sitesine giriyoruz. Daha sonra bir üyelik oluşturmamız lazım. Buraya girdiğimiz bilgilerin gerçek olmasına gerek yok. Sadece girdiğiniz bilgileri unutmayın. Daha sonra tekrar giriş yapabilmek için. Ee, daha sonra buradan oluşturmuş olduğumuz üyeliğe giriş yapıyoruz. Daha sonra bizi böyle bir arayüz karşılıyor. Burada kategoriler var. Bu kategorilere özel de servisler var. Burada gördüğünüz gibi. Biz bugün TikTok e, takipçi hilesi yapacağız. Buradan gelelim. TikTok takipçi seçtim. Daha sonra buradan e, TikTok hesabımın linkini kopyalıyorum ve buraya adetini yazıyorum. Daha sonra sipariş oluştur dedikten sonra kaç şeyimiz vardı? üç yüz doksan beş. Şurada bir yenileyelim, gözümüz görsün. Halen üç yüz doksan beş. Şimdi siparişimiz oluştu. Buradan sipariş geçmiş sayfasından siparişimizi görüntüleyebiliriz. Gördüğünüz gibi sipariş alınmış. Birazdan işleme başlar. İşleme başlarken biz de size nasıl bakiye yükleyeceğinizi göstereyim. Burada iki yöntem var. Kredi kartı ya da havale E F T ile bakiye yükleyebiliyorsunuz. Buraya girdiğiniz bilgiler kesinlikle Shadow Media ile paylaşılmıyor. Türkiye'nin ödeme entegrasyon sistemi olan PayTR ile güvenli bir şekilde ödeme yapabilirsiniz. Burada domaini görebilirsiniz. Zaten sizi PayTR'a yönlendiriyor ödeme yapma için. Burada ödeme işlemi tamamladıktan sonra otomatik bir şekilde bakiyeniz buraya yansıyor. E, PayTR'ye de kredi kartı bilgisi girmek istemiyorsanız burada havale E F T var. Buradan kusursuz bir şekilde bakiye yükleyebiliyorsunuz. Buradan bankanızı seçiyorsunuz. Buraya I B A N'a transfer yaptıktan sonra buradaki bilgileri doldurup e, anlık bir şekilde bakiye yansıması görebiliyorsunuz. Bu saniyeler içerisinde gerçekleşen otomatik bir olay. Kesinlikle bir insanın onaylamasını beklemiyorsunuz. Eğer ben bakiye yükleyemem, bu işi nasıl ücretsiz çözerim diyorsanız işin can alıcı noktası burası. Burada ücretsiz bakiye kazanma kısmı var. Burada video çekerek, Shadow Media nokta com'u tanıtarak ee, bir YouTube videosu olur, Instagram olur, e, Shorts olur, YouTube Shorts çok izleniyor biliyorsunuz. E, onlardan olabilir. Buradan bakiye kazanabilirsiniz. Ayrıyetten burada davet et kazan kısmı var. Davet et kazan kısmında e, eğer hani video çekmekle uğraşmak istemiyorsanız, arkadaşlarım var, tanıdıklarım var diyorsunuz. Buradaki davet bağlantısını atıp onlar kayıt oldukça, onlar tıkladıkça bu linke ya da e, onlar e, bakiye yükledikçe siz ekstra kazanç sağlıyorsunuz. yüzde beş gayet yüksek bir oran bu cidden. Diğer sitelerle karşılaştırdığımız zaman Shadow Media'nın oranı çok yüksek. Diğerleri sıfır sıfır bir falan veriyor ya da sıfır sıfır bir veriyor. sıfır bir verenler var falan. Yani yüzde bir bile vermiyorlar. E, bu oran cidden çok yüksek. E, bu oranı değerlendirmenizi tavsiye ederim düşmeden. E, bir sorun yaşadığınız zaman destek kısmı var. Buradan destek talebi oluşturup anlık, e, özellikle sabah on, akşam on iki arasında anlık dönüş alıyorsunuz. Gece de dönüş sağlıyorlar. E, burası size kalmış. Kendileri iletişime geçersiniz. Burada bir S M panel kirala kısmı var. Şuradan bir yandan da kontrol edeyim anlatırken. Halen üç yüz doksan beş. Burada bayiler özel büyük güncelleme diyor. Buradan siz de S M panel satın alabilirsiniz. Yani bu ne demek oluyor? Siz de Shadow Media nokta com gibi bir site kurmak istiyorsunuz. Sosyal medya servisleri satmak istiyorsunuz. Buraya bir adet domain ile e, Panel kiralayarak e, uygun bir şekilde siz de bu servisleri satabilirsiniz. Size her konuda yardımcı olarak teknik destek olsun, kurulum olsun, yönetim olsun, e, diğer aklınıza gelebilecek her şey diyebilirim. Yani aklınıza gelenleri de destek kısmından sorarsınız zaten, kendileri de yanıtlar. Aylık yüz elli T L ücreti var. Bu pahalı mı? Gayet uygun. Neden uygun diyeceksiniz? Şu an bir S M panel yazılımı en kötüsü, e, çalıntıları, varezleri, işte onları geçiyorum. beş yüz T L ücreti var. E, siz bir de buna hosting almanız lazım. Bunun kurulumu, e, ekstra bir ücret. Yani bilginiz olmadığını varsayaraktan ilerliyorum. E, bunun işletilmesi, teknik sorunlar, yazılımsal sorunları çözmeniz size e, büyük sorunlara, büyük paralara mal olabilir. Burada aylık yüz elli T L'ye e, şöyle temasını da göstereyim size. Buradan siz kendiniz de inceleyebilirsiniz zaten. E, böyle kırmızı hoş bir teması var. Ekstra başka temalar da var diye biliyorum. E, içine girip kontrol edersiniz. E, admin panelden tema değiştirilebiliyor. Şuradan tekrar bir kontrol edelim. Başlamış mı? Daha başlamamış. Burada servisler var. Servisleri inceleyelim. Ee, Instagram, Facebook, Twitter, YouTube, e, TikTok, Spotify, Twitch, Snapchat gibi birçok e, platformun servisleri var. Buradan hangisi artık sizin e, hoşunuza giderse, işte Instagram için farklı farklı şeyler var. E, TikTok için farklı farklı e, kategoriler var. İşte takipçi kategorileri burada farklı bütçelere uygun. E, işte mesela bakalım neler varmış. TikTok organik hizmetler var burada, etkileşim. Yani burada hesabınızı öne çıkaracak birçok hizmet var. Buna göre de fiyatlandırması yapılmış. İşte yüzde yüz organik olanlar var. Ee, hesabınız TikTok tarafından daha fazla öne çıkmasını istiyorsanız. Siparişimiz alındı ama halen niçin gönderilmedi bir kontrol edelim. Sipariş geçmiş sayfasından. Siparişimiz alınmış. Ee, bekleyelim bakalım. Kısa süre içerisinde gönderim sağlanacaktır diye tahmin ediyorum. Evet, videoyu durdurmuştum. Ee, şöyle bir tekrar kontrol edeyim. Az önce yeniledim ben sayfayı. Yani gördüğünüz gibi artıyor. Ee, biraz yoğunluk olan bir servis büyük ihtimal, fiyatlandırması ucuz olduğu için. Şuradan yeni siparişten bakalım, fiyatı beş lira gibi bir şeydi galiba. Nerede TikTok takipçi? Şundan mı vermiştik? Şundan vermiştik galiba. Ee, aynen, genel olarak TikTok takipçiler seksen doksan T L olduğu için burada e, ucuz olmasından kaynaklı bir yoğunluk olduğunu düşünüyorum. Ee, ve halen gönderiliyor. Şöyle bir bakayım. Yani dört yüz beş artıyor yavaş yavaş. Ee, zaten günlük bir K demişler. Günde bir K gönderim sağlıyorlarmış hesap başına. Ee, biz de bir K siparişimizi verdik. Burada başka varsa tabii onu da tercih edebilirsiniz. Global takipçi varmış. Büyük ihtimal şu daha hızlı. Hem de otuz gün telafiliymiş. Bunu ben görmedim az önce. Siz bunu tercih edebilirsiniz. Olmadı bir sonraki videoda da bundan sipariş verelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, abone olup yorum atarsanız sevinirim. İleride yorum atanlarla bir çekiliş yaparız belki. Ee, etkileşimi görmem lazım. Sizlerin taleplerini görmem lazım. Ee, iyi günler dilerim.